Merhaba arkadaşlar. Maalesef tüm dünya alarmda ve birçok haber sitesi başa dönüyoruz başlığıyla uyarılarda bulundu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dünya Sağlık Örgütü'nden dünyaya kötü haber. Dünya Sağlık Örgütü yeni Omikron varyantına ilişkin küresel riskin çok yüksek olarak değerlendirildiğini açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü yaptığı açıklamalarda koronavirüsün Omikron varyantının küresel yayılma riskinin çok yüksek olduğunu söyledi. Peki bu ne anlama geliyor? Yani ülkemizde de yayılma ihtimalinin çok yüksek olduğu anlamına geliyor. Ki muhtemelen önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki haftalarda Omikron varyantının ülkemizde görülümüne maalesef ki rastlanabilir. Çünkü Almanya'da görüldü. Peki Almanya ile ne ilgisi var diye sorarsanız şunu belirtmem gerekiyor ki biz Almanya'ya uçuş olarak diğer ülkelere göre daha fazla uçuş yapıyoruz. Yani örnek veriyorum, Amerika'ya 5 uçuş yaparken Almanya'ya 20 uçuş yapılıyor. Çünkü Almanya'da Türk nüfusu fazla. Bu da ne anlama geliyor? Almanya'da artan bu Omikron varyantı Türklere de bulaşırsa, ki muhtemelen zaten Almanya'da yaşadıkları için bulaşma olacaktır elbette. Bu ülkemize de gelme ihtimali yüksek. Dünya Sağlık Örgütü zaten çok yüksek olarak açıkladı. O nedenle bu konuda okullar da çok ciddi bir şekilde etkiliyor baktığımızda. Çünkü bu Dünya Sağlık Örgütü'nün bile çok ciddi bir şekilde uyardığı bir yeni varyantı olduğu için okullarda da tabii ki yeni tedbirlerin gelmesi muhtemelen kaçınılmaz olacak gibi gözüküyor. Bu tedbirlere ne gibi tedbirler gelebilir? Okullarda ders süresinin düşürülmesi, ders sayısının düşürülmesi, gün sayısının düşürülmesi gibi birçok yeni tedbir ve önlem gelecektir. Çünkü baktığımızda birçok haber basını tekrardan başa dönüyoruz diyor. Avrupa başa döndü. Bu Türkiye'nin de başına gelebilir ki gelme ihtimali de yüksek maalesef. Çünkü aşılama oranları da şu anda ülkemizde çok kritik. Yani yüksek bir rakamda değiliz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.